Gitti. Öldü. Yeter ya. Ne biçim bir Big Mama'ymış be. Ee, şimdi nereden? Nereye? Aşağı mı ineceğiz? Bence aşağıdır ha. Başka yer yok baksana. Kesin aşağıdır. Gidiyoruz gene. Hadi bakalım. Bazuka ile gidiyoruz. Bunu da doldur. Doldur doldur doldur. Ee? Eh, gene yüklendi. Hadi bakalım yüklen. Yüklen bakalım baba, yüklen. Eyvah, yaptın. Sen ne yaptın? Big Mama'yı öldürdük gülüm. Aha. İş. Davetsiz misafir. Çok fena. Hoppa. Lan burası ne? Genel merkeze benziyor ha. Genel merkezin önceki şubesi gibi. Bak bak bak, gene bunlar bak. Gene bunlar. Bunları öldüremiyoruzdur ha gene. Gene öldüremiyoruzdur bunları. Buradan buraya atlayacağız değil mi? Atla. Of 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 of. Hiç durmadan geçeceğiz galiba gene değil mi? Aynen. Ya. Eyvah. İyi de arkadaş. Hayda hayda. Of be. Bu nasıl bir şey ya? Arka aşağısı var ya, aşağısı sonsuzluk aşağısı. Birazcık bakayım şöyle aşağıya ya. Baksana ya, dehşet ya. Bu nasıl bir detaydır ya. Allah, çok atladık be. Hayır. Güzel. Çok iyi be. Tamam. Hoppa. Vortigaunt. İş Galanga. Gene geldiler bak. Gene geldiler bak. Hoppa. Bunlar ne ya? Bunlar gelişmiş Vortigaunt mı yoksa? Bak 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 bak. Lan sen atarsın ben atamam mı be? Al. Ama bir şey olmuyor değil mi? Lan ya, yok mu başka çıkış ya? Ee? Ya. Al. Vortigaunt falan dinlemem ha. Lan Vortigaunt. Nasıl bir yer burası böyle ya?
Baksana ya. Aha. Vortigaunt irkildi mi? Nerede lan? Al lan Vortigaunt, al. Al. Neresi, nesine irkiliyorsun ya? İrkiliyormuş bir de. Aha. Lan ne oluyor? Yeteri kadar irkilmedin değil mi? Şimdi irkilmişsindir artık. Bu ne ya? Nereye geliyoruz böyle ya? Aha. Bak ne bekliyorsun koçum? He? Ne bu ya böyle? Gene duş. Hoppa, burada farklı bir duş var. Güzel. Doldurduk. Aa. Yok, bu açılmaz değil mi? Bence açılmaz. Aa. Diğer taraftan. Nasıl bir yer böyle ya bu? Aha. Aa, asansör mü lan yoksa o? Değil mi? Harbiden asansör ha. Bak onun üstüne çıkacağız. Vay arkadaş ya. Baksana ya. Üh. Vay vay vay. Nasıl sistemler bunlar böyle ya. Şuraya mı atlayacağız? Harbiden buraya atladık ha. Ee, ha bu. Aha, yaktı. Vay vay vay, açtı orayı bak. Asansör gibi bir şey bu. Manzaraya bak ya. Ver. Hadi bakalım. Nereye çıkıyoruz bakalım. Hoppa hoppa. Ya iki bin on beş yılında yapılan bir mod nasıl böyle olabilir ya? Heh. Hadi bakalım. Hoppa. Baksana içeriye ya. Kaynıyor içerisi, kaynıyor. Boyuna bir şeyler çıkıyor ha. Vortigaunt bağırıyor. Lan Vortigaunt. Bağırttıracağım seni, bağırttıracağım. Bir gel. Gel be. Bir gel. Bunlardan bir şey çıkmıyor değil mi? Yok. Lan Vortigaunt ulan. Dur ya. Nerede o? Ee, ha buradan mı? Yo. Aa. Aha. Kışa bak. Acayip ha. Hoppa. Gene duş var orada da. Zaten duşumuzu aldık biz. İş. İş. Ne oluyor be? Vay vay. Genel Vortigaunt üretim merkezi gibi ha. Boyun üretiyorlar. Şuraya bak.
Aha. Ee? Şaşırmış, tedirgin. Ya arkadaş açsanıza. Aa. Aha. Açıldı. Gelin bakalım. Galanga. Sizi galangalar. Hoppa. Her yeri yakıyoruz ha. Bu bir şey yapmıyor ha. Aa. Hello bro. Biz dostuz. Ya bırak Allah'ını seversen ya. İlla rahat durmazsın sen ha. Hoppa. İyi de şeyleri alevlendirdi. Bak. Onu da yakmışlar. Üh, mekana bak be. Üh. Aa, geliyorlar ha. Hiçbir şey yapmıyorlar bunlar bize. Aa, olaya bak. Arka mahalleler gibi ha. Hiçbir şey yapmadan geçiyor bak. Aa, olaya bak. Galanga. Aa. Kaycay. Halanga. Aha. Gallala. Dur bakayım. Al bakayım. <laughs> Çıtır çıtır gidersin. Aha. Bro. Ne yapıyorsun bro burada? Biz geldik. Alo, açın. Ya iyi de arkadaş. Nereye bağlanacağız? Ne olacak ya? Bu ne ya böyle? Allah Allah. İlginç yerler ha. Orası da değil. Ee? Baksana işaretlere bak. Değişik işaretler var. Bir dakika ya. Nereden gideceğiz şimdi eğer buraya geldiysek? Bu? Aa, o da açılmıyor. Hayda. Bir dakika ya. E burası kırmızı. Kırmızı da. E, ha buradan mı? Yo. Sanmam ya. Buradan nereye çıkacak? Hiçbir yere çıkmaz ki. Aa. Oraya mı gireceğiz? Hadi canım. O kadar şey olur mu ya? Oraya atlayamaz ki zaten. Atlar mı? Sanmıyorum ya. Hayda. Harbiden mi ya? Dur bir daha deneyeyim. Bu kadar böyle küçük bir yere acaba bizi sokmaya çalışır mı ya? Bir daha çık.
Ee? Aa. Ha, burası ya. Burası burası tamam ulan gene var ya. Gene bulmacalı bir şeyler ha. Dur. Oha. Aa, piramitlerin içi gibi ha, değil mi? Bak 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 bak. Kullanılamaz bak. Resmen piramit içi gibi yapmışlar ya. Eh be ya, eh be ya. O ne? Ee? Aha. Bak, hep kafayı yukarı kaldır diyor ha. Hoppa, hoppa da hoppa. Al al al, gene söğüş var belli. Can lala. Verdik bu sefer. Ya hadi bakalım. İş. Lan uçanlar geldi. Hadi bakalım Vortigaunt'lar. Uğraşın bakalım şimdi. Hoppa. İş. İş. Lan. Üh be. Yaktı ha. Hoppa. Bir dakika ya. Ya gidiyoruz da. Hepsini kaynattı ha. Bunları öldüreceğiz bence. Bunları, aha bak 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 bak. Dur. Gitti. Bir. Ya. Bak onların kölesi oldu artık ya. Hangisini atacağım ya? Ya arkadaş. Gene geliyor bak, gene geliyor bak. Bak gene, ooo, enerjiye bak, patlattılar. Harbi patlattılar enerjiyi. Vay be, vay be, patlattılar be. İş. Ey be ne vurdum be. Gittik gittik gittik, öldük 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 öldük. Bu gitti de. Başka? O da gitti. yedi enerji var. Eyvah, yedi enerji. Ee? Bitti mi? yedi enerji var. Hem de sıfır sıfır yedi işareti var bak. Sadece yedi enerji. Only. Ya sakın ha. Aman ha düşme. Ya bize enerji ver. Ağlıyor Vortigaunt'lar.
Ya. Ulan demin bizi atıyordunuz ha. Ulan demin. Ulan demin bizi atıyordunuz. Şimdi bizim affımız yok. Nereden nereye gideceğiz ya? Yani yedi enerji var be. Ya arkadaş aldınız da. Ya. Düştük de hadi bakalım. Aha. Şurada havuz mu var ya? Ulan var ya saldırırsan gideriz ha. Yok. Ağlıyor lan. İş. Ağlamaya bak. Nasıl ağlamak lan? Gülüyorsun gibi ha. E nereden gideceğiz? Allah Allah. Allah Allah. Hadi bakalım. Orası da kapandı. Aa, burası mı yoksa? Ne oluyor? Buradan nereye gidiyor? Yo. Orada bir kırmızılık var. Aha, burası açılmış. O ne ya? Kütüphane mi burası yoksa? Ee? Aha. Ben bununla gideceğim ya. Ne oluyor ya? Fırlatıyorlar mı bizi? Ne oluyor? Üh be, ne asansör be. Hadi bakalım. O ne? Eyvah eyvah eyvah. Yok, hiç etkilemiyor hiç. Sıfır. yedi enerjiyle gidiyoruz ya. yedi yedi. Atladık da. Birisi dokunsa uçacağız ha. Aha. Bak bunlardan ha. Ben hayır. Aman abi aman. Aman abi. Aman. Evet. Sonra? Ee? Oraya mı ya? Yok be. Ya nereye çıktık biz böyle ya? Oradan nereye atlayacağız? Olmaz ki. Olur mu? Olmaz. Niye çıktık biz buraya? Kemal Sunal gibi. Ben buraya şimdi niye çıktım? Bence buradandır ama ya. Bak. Orada bir olay var da.
Oradan sonra nereye ama? Oradan sonra nereye? Yani eğer bunu böyle vermişse ve çıkılıyorsa kesin bir şey var burada. Bak şimdi. Buraya mı atlayacağız acaba? Vallahi da atlıyor. Vay be. Ya var ya. Harbiden buraya bak. Beh arkadaş be. Beh be. Ondan sonra buraya değil mi? Öh arkadaş be. Nasıl bir hayal gücünüz var ya. Buraya bak ya. yedi enerji, yedi yedi. Hadi bakalım yedi enerjiyle ne olacak bakalım. Enerji yok değil mi hiç? Bir kafa yengeci gelse patlatacak bize ha. İyi bari ya. Yüklendi.